Merhabalar, bugün Laravel'de routing işlemlerinden bahsedeceğim. Önceki dersimizde Laravel kurulumundan bahsetmiştim. Bu dersimizde Laravel'de URL ile diğer sayfalara gitmekten bahsedeceğim. Şimdi bir tane route oluşturalım. Daha öncesinde route'lara gitmeden önce controller tarafından yönlendirmek istiyorum. O yüzden bir tane controller oluşturacağım. Controller oluşturmak için PHP artisan make controller yazdıktan sonra bir tane isim veriyoruz. O da test controller yazdım ve controller'ım oluştu. Burada oluştuğunu görüyoruz. Şimdi web PHP'ye giderek burada bir tane route oluşturacağım. Route controller. Buraya controller'ımın ismini yazıyorum. Test controller. Bu şekilde belirttikten sonra group yazıp şöyle group yazdıktan sonra function olarak içine route'larımı yazacağım. İlk önce bu ilk route'um test olabilir. /test yazıyorum. Bu route'umun gideceği controller test controller, içinde bir tane fonksiyon yazmam gerekiyor. Buna da test diyebilirim şu anda. Test dedim. Bu şekilde buraya kaydettim. Test controller'ımın içine gittim. Buraya bir tane test isminde fonksiyon yazacağım. Public function test. Bu function'ın bir tane view döndürecek. O view de şu resources klasörümün altındaki views klasöründe belirtmem gerekiyor. Şuradaki klasörü bir tane view oluşturacağım. Bu da test olsun. Test.blade.php.
Buraya HTML olarak kodları yazmam gerekiyor. Bir tane HTML oluşturalım. Şu şekilde hızlıca oluşturdum. Buraya bir tane başlık atalım. H1 etiketiyle. Bu da test olsun. Daha sonrasında bir tane paragraf oluşturalım. Şöyle lorem yazıp 10 yazdıktan sonra tab'a basıyorum ve 10 kelimelik rastgele bir paragraf oluşuyor. Şimdi bu view'i controller'dan çağırmam gerekiyor. Burada yapmam gereken şey return yazıp view yazdıktan sonra test yazıyorum. Yani bu views içinde test blade'e yönleniyor. Test blade'e yönlendiğini görmek için browser'ımı açıyorum. Şöyle localhost 8000 portunda çalışıyor. /test yazdım ve enter'a bastığımda test sayfası açılmış oldu. Şimdi bir başka route oluşturacağım. Web PHP'ye tekrar gittim. Tekrar bunu kopyala yapıştır yaptım. Bu da detail olsun. Detail. Controller'ıma gidip detail isminde bir tane fonksiyon oluşturacağım. Bunu da şöyle kopyalayayım. Aynı şekilde bunu detail yapabilirim. Fonksiyonumun ismi detail. View'imin ismi de detail olsun. Detail oldu. Şimdi detail view'i döneceğimiz için bir tane detail view'i oluşturmam gerekiyor. Gittim views klasörüne bir tane detail nokta blade nokta php oluşturdum. Aynı şekilde HTML'imi oluşturuyorum. Burada H1 etiketiyle detail dedim. Sonra bir tane paragraf oluşturuyorum tekrar. Lorem gene 10 kelimeden oluşan bir paragrafım olsun. Kaydettim. Daha sonrasında browser'ıma gidip burada detail yazdım.
Bu şekilde ikinci sayfamda oluştu. Detail sayfamızı oluşturduk. Şimdi bu iki sayfa arasında geçiş işlemlerini link vererek yapacağız. Bunu da şu şekilde yapalım. İlk önce detail sayfama gittim. Şöyle. Paragrafımın en altına A etiketiyle şöyle verebilirim. Bu slash test'e gitsin. Test yazalım. Kaydettim bu şekilde. Test sayfama gittiğimde de detail yazacağım. Detail yazdım. Burayı da detail yazdım. Bu şekilde kaydettim. Şöyle sayfayı yenilediğimde bu şekilde link oluştu. Buradan buraya geçişleri sağlamış olduk. Şimdi bu şekilde statik olarak detail ve test olarak bunu yazdık. URL vermiş olduk. Bunu şöyle düşünürsek bu test diyelim ki bunu 5 yerde 6 yerde kullandık. Daha sonrasında bu URL'nin değişme kararı alındı. Bu slash testi gidip 5-6 yerde tek tek değiştirmemiz gerekecek. Bundan kurtulmak için şöyle bir yöntem yapmamız gerekiyor. O yüzden bu route'lara bir tane name veriyoruz. Şöyle name yazıyorum. Bunun name'i test olsun. Detail'ınki de şu şekilde gene detail olsun. Şimdi gidelim bu view'lere tekrar şu a href özelliğini değiştireceğim. Şu şekilde route yazıp route fonksiyonunun içine benim route name'lerimden birini vermem gerekiyor. Burada zaten bize önerdi. Burada test olanı direkt tıklayarak yazmış oldum. Sonra teste giderek buradaki detail'ı oradan dinamik hale getirebilirim.
Şu şekilde yazıyorum tekrar. Detail yazdım. Tekrar bir browser'ıma gidip bakacağım. Şu şekilde zaten değişti. Artık bu name'den o hangi URL olduğunu yakalayıp oraya yazmış oldu. Hatta şöyle yapabiliriz. Sağ tıklayıp incele dediğimizde buraya slash test'in geldiğini görüyoruz. Şöyle testi tıkladıktan sonra da detail buraya otomatik olarak, yani dinamik bir şekilde yazılmış. Daha sonrasında diyelim ki test değil de deneme yapmak istedik. Deneme yapmak istediğimizde tekrar geri geliyorum. Sayfayı yeniledim. Test artık not found oldu. Yani silinmiş oldu. Buraya deneme yapıyorum. Buraya geldik. Sonra detail'a gittim. Detail'a gittikten sonra route'umun name'inden dolayı yakalayıp burayı da deneme olarak çevirdi. Şimdi bir göstereceğim özellik de route'lardaki prefix özelliği. Prefix yani bazen burada route'larda her route'a bir tane prefix vermemiz gerekebilir. Bu da mesela admin olur. İki tane route admin admin prefix aldı. Bunları bu şekilde admin admin böyle daha çok route yazdığımız zaman her defasında yazmak yerine bir defa prefix belirtmemiz yeterli olacak. Onu da şöyle yapıyoruz. Bu yazımı bir yorum satırı haline getireceğim. Şöyle yorum satırı haline getirdim. Farklı bir yazımla onu gerçekleştiriyor olacağız. Route prefix neydi bizim prefiximiz? Admin yapacaktık. Buraya admin yazdım. Daha sonrasında gidip şöyle grup yazıyorum. Function Bu function'ımın içine gidip route'larımı kopyalıyorum. Şu şekilde burada controller'ı da belirtmem gerekiyor. Onu da şurada yapacağım. Şöyle buraya array olarak ilk önce controller'ımın ismini yazıyorum. Test controller class diyorum. Buradaki test fonksiyonuma gitsin diye yazdım. Bunu alt taraftakini de aynı şekilde yazıyorum. Şöyle kapatalım. Kaydettikten sonra browser'ıma geri döndüm. Şimdi sayfayı yenilediğimde not found, bu sayfa gitti. Yani slash detail yerine artık admin detail oluştu. Admin slash detail oluştu. Şu anda görünmedi. Bir kontrol edelim. Çünkü şuradaki adminleri de yazmış oldum. Aslında admin slash admin gibi oldu. O yüzden bu adminleri siliyorum. Bunu da sildim. Tekrar browser'ıma geri geliyorum. Ve sayfam geldi. Şöyle URL'ye baktığımız zaman da gördüğünüz gibi slash admin'le dinamik olarak name tarafından çağırdığımız için burası da dinamik olarak değişti. Tekrar etmek gerekirse bu name burada da işimize yaradı. Çünkü her seferinde gidip slash admin slash admin şeklinde yazacaktık. Test sayfasında bakalım. Aynı şekilde buraya da admin gelmiş oldu. Routing tarafında anlatacaklarım bu kadar. Daha detaylı bilgilere dokümantasyondan ulaşabilmeniz için linki alt tarafa bakacağım, yazacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.